Kadıköy sahilde bunlar kuşçuluk abi, kuşçuluk yapıyor. Bunlar film abi. Bunların rahmetli dede vardı. Köksal abi, Fatih Pet Salonunun sahibi. Neyse abi, Recep abi diyor ki bir gün diyor tezgahı açtım diyor. Ön tarafta diyor rahmetlinin dükkanı var. Benimki de diyor geride. Onlar diyor kuşun takımını diyor atıyorum 5000 liraya satıyor. 5000 liraya satıyor. Atıyorum. Şey misal ben diyor 300'e satıyorum. Bir gün diyor ben bilmiyorum diyor. Rahmetli diyor kuş satmış diyor. Recep abi diyor. Adamlara diyor takım atıyorum 5000 liradan satmış. Kuşları satıyor abi. Adamlar 10 takım almış 50 bin liraya. Rahmetli Köksal abi bilen bilir abi. İstanbul'da herkes bilir. Bilmeyen. Adamlar diyor ben de aynı sarılardan almışlar. Ben de diyor tezgaha koymuşum. Sarılar duruyor orada diyor. Bana takım kaç para dediler. Ben de 200 lira dedim adamlara. Adamlar bir şey demedi, çıktı gitti diyor. Neyse aradan benden çıkıyorlar diyor. Rahmetlinin oraya gidiyorlar. Ya demiş kardeşim sen bize takım 500 liradan verdin. 3 tezgah ötede kuşlar 200 lira. Kim de diyor ya diyor Kıvırcık Recep var diyor. Uzun boylu onda. Tamam diyor neyse bunlara onlar diyor farklı kuş, aynı kuş falan değil. Adamlara paketliyor kuşları gönderiyor. Aradan 5 dakika sonra Recep abi diyor bir baktım diyor rahmetlinin adamları geldi. He, rahmetlinin adamları geldi. Recep abi seni abi çağırıyor. Gittim diyor neyse. Beni diyor karşıya o tabelaya oturtturdu. Bana da bir çay söyledi. Çay içiyorum. Elinde diyor bir tane beyzbol sopası diyor. <laughs> Beyzbol sopası. Sen bu adamlara 200 lira niye dedin? Abi diyor titriyorum diyor. Titriyorum diyor. Ben ne bileyim diyor. Ben bilmiyorum diyor senden 500'e kuş aldıklarını diyor. Ben hem çay içiyorum diyor hem kafama vuruyor diyor. Hem çay içiyorum hem kafama vuruyor diyor. Yaşıyor yaşıyor Bulgar yaşıyor. Bir ton zopa yedim diyor orada diyor. O gün diyor bir ton zopa yedim. Neyse aradan diyor geçti bir ay 1,5 ay sonra beni çağırdı diyor gene 1,5 ay sonra. Bak iyi dinle Recep abi. 1,5 ay sonra çağırdı. Ben diyor tabii korka korka gidiyorum diyor. <laughs> Altıma işeyeceğim diyor. Öyle de dayak yiyeceğim, böyle de dayak yiyeceğim diyor. Neyse gittim diyor. Kümeste diyor 150 tane Aksaray siliği var. Çift tepe. Aksaray siliği var. Rahmetli Köksal abi demiş ki Recep abi, Recep demiş bunların hepsine fiyat ver. Recep abi de demiş ki ya demiş bunlara demiş şimdi yüksek versem fiyat dayak yiyeceğim. En dipten versem dayak yiyeceğim. Öyle de dayak yiyeceğim, böyle de dayak yiyeceğim demiş. Ben demiş bunlara en dipten fiyat vereyim demiş. Kuşlara atıyorum kuşların o günkü maliyeti 50 milyonsa Recep abi demiş ki 10 milyondan alırım demiş. Ben diyor dayağı göz önüne aldım diyor. Öyle de dayak yiyeceğim, böyle de dayak yiyeceğim diyor. Neyse rahmetli diyor bana babalık yaptı diyor. Al demiş hepsini götür.
Tamam demiş, kuşları aldım demiş ama para yok demiş baba demiş. Kuşları verdi diyor bana diyor. Bir babalık yaptı. Kuşları aldım diyor. Kuşları götürdüm Topkapı'da sattım. Öyle de bir babalık yaptı diyor. 10 liraya aldığım kuşları diyor bin bin sattım diyor. Mesela bu zamanın parası. Öyle de bir babalığı vardı abi. Rahmetli Köksal abi. Allah rahmet eylesin. Tanıyan bilen bilir abi. Gerçekten Türkiye camiasında abi kuş besleyen adam eskiler çok iyi bilir. Vallahi adam 50 bin liraya 100 bin liraya tek kuş alırdı. 200 bin liraya alırdı. Aynen öyle. Allah mekanını cennet etsin. Dört dörtlük bir insandı.